Türkiye genelinde elli üçüncüsü düzenlenen Muhtarlar Buluşması İstanbul'da bir otelde gerçekleştirildi. Programa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İstanbul Valisi Davut Gül ve muhtarlar katıldı. Programda konuşan Bakan Yerlikaya şu ifadeleri kullandı.
Sayın Cumhurbaşkanım, İçişleri Bakanlığı olarak kutsal vatan topraklarımızın dört bir yanında huzurun ve güvenliğin tesisi için jandarmamızla, polisimizle, sahil güvenliğimizle her daim görevimizin başındayız. Biliyoruz ki suçu önlemenin yolu sadece güvenlik tedbirlerinden geçmez. Topyekün, milletçe bir seferberlik gerektirir. Bu seferberlik hareketinin en önemli kilometre taşlarından biri kıymetli muhtarlarımızdır. Huzur ve güven önce evde, önce mahallede başlar. Muhtarlarımız da mahallelerimizin, sokaklarımızın esenliği için muhtarlık kanunun verdiği yetki ve üstün sorumluluk bilinciyle güvenlik güçlerimizin en büyük destekçileri olmaya devam ediyorlar. Biz terörle, organize suç örgütleriyle, zehir tacirleriyle, siber zorbalarla huzurumuza ve güvenliğimize kasteden kim varsa hepsiyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Devletimizin nefesi dün olduğu gibi bugün de tüm suçluların ensesindedir. Bundan da taviz verilmeyecektir.